Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte çok sağlıklı bir kek tarifi yapıyoruz. Ee, kekimiz siyez unlu, e, havuçlu, portakallı, cevizli tam bir kış keki. Hadi yapımına başlayalım. Şimdi öncelikle üç adet e, beyazı ve sarısıyla birlikte yumurtamızı kabımıza aldık. Üzerine de bir su bardağı esmer şeker ilave ediyoruz. Siz isterseniz beyaz toz şeker de kullanabilirsiniz. Bir çimdik de tuzumuz var. Şimdi bu malzemeleri kendi arasında boza kıvamına gelip rengi iyice açılıncaya kadar çırpıyoruz. Evet, yumurta ve şekeri iyice çırptık. Bakın şöyle şu kıvamda olacak. Şimdi içerisine şöyle yarım su bardağı zeytinyağı. Siz isterseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Tamam. Şöyle bir su bardağı süt. Bu arada bütün malzemelerinizin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Ee, yani lütfen yumurtanızı böyle dolaptan soğuk soğuk çıkarıp kullanmayın ya da sütü ya da havucu. Oda sıcaklığına geldikten sonra kek malzemesine ilave edin. Şöyle karıştırıyoruz. Çok fazla değil çünkü çok fazla karıştırırsak da kekimiz çok kabarmaz. Şimdi de unumuzu ilave edeceğiz. Biliyorsunuz bu tarifte siyez unu kullanıyoruz. Bizim mutfağımızda son iki yıldır içerisinde bir sürü katkı maddesi bulunan o beyaz undan hiç bulunmuyor. Şimdi unumuzu da daha önce elekten geçirmiştik. Bu da önemli kekin kabarması için. İçerisinde de bir paket vanilin ve hamur kabartma tozu var. Şimdi yavaş yavaş unumuzu da böyle yedireceğiz. Şimdi ek malzemeleri ilave edeceğiz. Şöyle bir su bardağı rendelenmiş havuç. Bu arada siz bu havucu üç katına kadar çıkarabilirsiniz. Ne kadar bol havuç o kadar güzel oluyor. Ee, şöyle tarçına bulanmış, kırılmış ceviz parçaları. Birazcık da portakal kabuğu rendesi. Şimdi bunları güzelce karıştıracağız ve kalıbımıza dökeceğiz kek harcımızı. Evet, kek harcımızı kalıba döktük. Şimdi önceden ısıtılmış fırında yüz yetmiş derecede önce yirmi dakika pişireceğiz. Daha sonra fırının derecesini yüz elli dereceye düşürüp bir yirmi dakika daha pişireceğiz. Lütfen kekinizi pişirirken ilk yarım saat kesinlikle fırının kapağını açmayın. Daha sonra da kürdan kontrolüyle kekimizin içinin pişip pişmediğini anlayıp fırının kapağını aralayarak kademeli olarak soğutacağız. Sonrasında da kekimiz tamamen soğuduktan sonra kalıptan çıkaracağız. Evet, kekimiz fırından çıktı. E, sağlıklı unla yapılan hamur işlerinin kabarmadığına dair böyle yanlış bir inanış var. Bilinenin aksine bakın şöyle yandan da göstereyim. Kekimiz çok güzel bir şekilde kabardı. E, şimdi oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğiz. Afiyet olsun. Siyez unlu kekimiz yemeğe hazır. Üzerine de rende havuç, ceviz ve mevsime uygun nar taneleriyle süsledik. Evimiz buram buram tarçın ve portakal kabuğu koktu. Mutlaka siz de bu keki pişirin.
Ayrıca siyez unu mineral ve lif bakımından da çok zengin bir un. Ayrıca içerisinde hiçbir kimyasal katkı maddesi bulunmuyor. Mutlaka siz de mutfaklarınızda bulundurun. Ayrıca hamur işlerini de çok güzel kabartıyor. Afiyet olsun.